إن من أخلاق المؤمن قوة في الدين وحزما في اللين وإيمانا في يقين وحرصا في علم وشفقة في مقدة وحلما في علم وقصدا في غنى وتجملا في فاقة تحرجا عن طمع وكسبا في حلال وبرا في استقامة ونشاطا في هدى ونهيا عن شهوة ورحمة للمجهود. إن المؤمن من عباد الله لا يحلف على ما يبغض ولا يتهم فيما يحب ولا يضيع ما استودع ولا يحسد ولا يطعن ولا يلعن ولا يعترف بالحق وإن لم يشهد عليه ولا يتنابز بالألقاب. في الصلاة مختشعا إلى الزكاة، في الصلاة مختشعا إلى الزكاة مسرعا، في الزلازل وقورا وفي الرخاء شكورا، قانعا بالذي له لا يدعي ما ليس له، ولا يجمع في الغيظ ولا يغلبه الشح عن معروف يريد يخالف ويناطق الناس كي يفهم، وإن ظلم وبغي عليه صبر حتى يكون الرحمن هو الذي ينتصر له. عن جندب بن عبد الله. Bu müminin sıfatlarını Peygamber Efendimiz burada söylüyor. Dinde yani iyi ahlaklı İslam, tam imanlı, güzel Müslüman nasıl olur diye dinde kuvvetli olmak, yumuşak ve tedbirli olmak. Yani her şeyde öyle boş verip boş bırakmak değil, yumuşak olacaksın ama tedbirli olacaksın. Yakin ile iman etmek. Yani hakkın iman kuvvetli, Allah'a imanın kuvvetli olması lazım. Sırf dille değil, kalpen de imanı kuvvetli olması lazım. İlim öğrenmekte hırslı olmak. Yani hırs, dinde hırslı olmak iyidir. İman öğrenmekte de, ilim öğrenmekte de hırslı, ne kadar daha fazla öğrenebilirse o öğrensin diyor Peygamber. Buğz anında şefkatli olmak. Yani öfke yahut bir adama şey yapınca buğz ettiğin vakit kalkıp da bütün şeyini, kontrolünü kaybetme. Şefkatli ol, diye dikkatli ol, yavaş ol.
İlmiyle birlikte sabırlı olmak. Yani ilmi olan da sabırsız oluyor bazen. Onlara sabırlı olmak. Zenginlikte iktisatlı olmak. Yani zengin her şeyi israf edip şey yapıyor. O da zengin olsan bile israf iyi değil, iktisatlı olmak. Yani tedbirli, biraz tasarruflu olmak lazım. Fakirlikte güzel görünmek. Fakirsen de yani fakirliğini göstermemek, güzel olarak görünmek, o da güzel müminin sıfatlarındandır. Bazen zengin zannedersin, halbuki fakir ama şeyden, iffetlerinden dolayı fakir görünmek istemezler. Tamahkarlıktan uzak durmak. Tamah kötü şeydir, ondan uzak durmak. Helalından kazanmak. O da çok mühimdir, helaldan kazanmak. Çünkü haramdan kazandığın şey olabilir, fazla kazanırsın ama bereketi yok, faydası olmuyor. Helal olmayınca çoluk çocuğa da yedirsen ondan sonra çocuklar doğru yolda olmaz. Bu ne için ben namazından izleyeyim ama çocuklar böyle değil diyorlar. Onlar demek ki helal lokma yememişler. Ondan da bu hallere düşmüşler. Doğrulukta iyilik etmek, doğru yolda usanmadan yürümek. Yani doğru yolda aynı şeyde gidiyoruz. Başka bir şey yok mu diye usanma diyor. Zaten yol çok uzun değildir hayatın yolu. O istikamette sabit ol. Oraya oraya atlayıp durma. Şehevi şeylerden sakınmak. Yani şehvetin peşine düşmemek. Şehvet insanı rezil eder. Şehvetten uzak durmak, sakınmak lazım. İşte, güzel Müslüman için. Zor durumlarda bile merhametli olmak. Yani en öfke, en zor durumlarda karşındakini gene merhametten uzak durma, merhametli ol. Müminin ahlakındandır. Allah'ın kullarından da olan mümin sevmediği kişiye de ve bu sevgisizliği ona karşı haksızlık yapmaktan çocuğu dışarı çıkarın.
Zaten zor şey yapıyor. Allah'ın kullarından olan mümin sevmediği kişiyi de o sevgisizliği ona karşı haksızlık yapmasına sebep olmaz. Sevdiği için içinde kötülüğe düşmez. Yani Allah rızası için hak neyse ondan olur. Yani sevdiği kişiye müsamaha edip de sevmediği kişiye kötülük yapmak olmaz. Kendisine verilen emaneti zayi etmez. Emin olur. Yani bir emanet verilmiş, onu gene verir. Vermeyen imanı zayıftır. Kıskanmaz, sövmez, lanetlemez. Yani kıskançlık güzel değil. En kötü huylardan biri şeytanın birinci huyudur, kıskanmak. Onda var, bende yok diye. Allah sana bu kadar vermiş. Allah'ın nimetleri zaten yeter artar sana verilen. Sövmez, küfür etmez kimseye, lanetlemez. Kimse görmese de başkasının üzerindeki hakkını itiraf eder. Bu insanoğlu tamahından dolayı başkalarının fark etmedikleri ya görmedikleri şeyler, o hakkı çoğu insan yiyor. O iman zayıf olan insanlardır. İmanlı insanlar görmeseler ve fark etmeseler bile onu hakkını verir, başkasının hakkını verir. Başkalarının lakaplarıyla çağırmaz. Yani kötü lakap gibi şeyler de güzel değil. Onu çağırmamak lazım. Namazında huşuludur. Huşuyla durur. Zekatını geciktirmeden hemen verir. Zekat da mühimdir, o farzdır. Onu vermek lazım. Ya ayırıp da belli olsun, onu da kısım kısım verebilir ama malından ayırması lazım. Zekat vakti geldi vakit. Belalar karşısında vakur. Bir musibet olur. Hem başa ağlayıp başın yolunu şey değil de vakur Allah'a yalvarır, Allah yardım etsin diye. Rahatlık anında şükreder. Rahatsa devamlı şükürde olması lazım. Elinde kanaat, elindekine de kanaat eder. Çoğu insan şimdi bu kanaat meselesi çoğu insanda yok. Elinde ne varsa ondan kanaat edip de geçinebilir insanlar. Kanaat edince bereketi olur. Az bile görünse gene geçinir.
Kendisinin olmayan şeyde hak iddia etmez. Dünyalığı hırsla toplamaz. İşte kendi hak olmadığı çoğu insan hem beş vakit namazında Müslüman kisvesinde olan çoğu insan gene bu şeye gelince nefsine yenik düşüyor. Hakkı olmayan şeyi iddia ediyor. Dünyaya hırsla toplamaz. Mala olan sevgisi onu iyilikten alıkoymaz. Yani mal sever insan ama sırf mal için değil, iyilik de yapmak lazım. İyilikten alıkoyan mal sevgisi yaramaz. Öğrenmek için insanlarla beraber olur. Yani insanlardan uzak durmak değil de insanların içinde olup da öğrenmek lazım. Onlara sabretmek lazım. Anlamak için onlara konuşur. Yani insanlarla konuşur, anlasınlar, o da anlasın. Kendisine zulmedip taşkınlık yapıldığı zaman Rahman, Yüce Allah'ın kendisine yardım edene kadar sabreder. Yani kötülük, zulüm gören insan Allah'a yalvarır ki yardım edene kadar. El-iman bud'an ve seb'una şu'beten fe afdaluha kavl la ilahe illallah ve adnaha imatetul eza anit tariq vel haya şu'betun minel iman. İmanın 70'ten fazla bölümü vardır. Yani iman 70 bölümdür. 70'ten fazladır diyor Peygamber Efendimiz ama en üstünü Allah'tan başka ilah yoktur demek. Yani iman zaten ondan başlıyor. La ilahe illallah demek. En aşağısı da yoldan geçenlere eziyet veren şeyleri gidermektir. Yani o en 70 şubeden biri, 70 bölümden birisi de yoldan geçiyorsun. İnsanlar şimdi bu çöp atıyor. Eskiden taş falan vardı, taş diken vardı. Onları yoldan çekmek, o da imanın bir bölümüdür. O en aşağısı, en ednasıdır. Utanmak da imanın bölümlerinden bir bölümdür. Yani haya sahibi, iman sahibi, utanma sahibi. O da imanın bir bölümüdür ki şimdiki insanlar utanma, şey yapma diye utanmayı utanılacak şey biliyorlar. Bizim kız utanıyor diyorlar. Kimseyle görüşmüyor. Bu imandandır ya. Bizim Müslümanlar da akılları bir hoş olmuş. Karıştırıyorlar. İyi kötüyü karıştırıyorlar. Haya, utanmak imandandır.
Bihasab imri'in minel iman en yekul raditu billahi rabbana ve bi Muhammedin rasulen ve bil İslam dinen. Kişiye iman olarak Allah'ı Rab, Muhammed'i peygamber ve İslam'ı din olarak kabul edip razı oldum demesi yeterlidir. Ya bu imanın başında gelen şeylerdir. ذَاقَ طَعْمُ الْاِيمَانِ مَنْ رَضِيَ بِاللّٰهِ رَبًّا وَبِالْإِسْلَامِ دِينًا وَبِمُحَمَّدٍ رَسُولًا. Allah'ı Rab, İslam'ı din, Muhammed'i peygamber olarak kabul eden imanın tadını tatmıştır. İmanın tadı güzeldir. Onu alan başka bırakmaz. Hakiki iman tadı olunca en güzel tat, en güzel şey odur. İmanın tadı. Bu dünyadaki yemekti, içmekti falan onların tadı geçer. Bu tat ilelebet kalır Allah'ın izniyle. Tecidül mu'min muctehiden fîmâ yatiku mutelehhifen alâ mâ lâ yatiku. Mümin kişinin güç getirdiği şeylere, ibadetlere gayret ettiğini, yani yapabildiği ibadetlere gayret edip yapar. Güç getiremediği sadaka verme ve kötülüğe engel olma gibi şeylere de üzüldüğünü görürsün. Onlara takat getirir ama mesela fakirdir, sadaka veremez, o başka kötülüğe engel olamaz, onlara da gücü yetmez ama onlar onlara üzülür. O da müminin sıfatlarındandır. Peygamber yani buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Selâten minel iman el-infak fil iktar ve bedlü's selam lil-alem vel insaf min nefsik. Üç şey imandandır. Bunlar darlıkta sadaka vermek. Yani fakir gene ufak tefek bile olsa sadaka vermek. Fakir de verse o da imanın işaretlerindendir. Herkese selamı yaymak. Gördüğüne selamun aleyküm deyip o da imanın sıfatlarındandır. Ve insafı gözetmektir. Yani insaf başkasına senin hakkın olmayan şeye başkasına yani ona zulmetmemek insaftır. O da imandandır. Her türlü şey. Yani kendi nefsine hak neyse onu söylemek yahut vermek yahut öyle davranmak insaftır.
ثلاثة من كنا فيه يستكمل إيمانه رجل لا يخاف في الله لومة لائم ولا يرائي بشيء من عمله وإذا عرض عليه أمران أحدهما للدنيا والآخر للآخرة اختار أمر الآخرة على الدنيا. Ebu Hureyre. Üç şey vardır ki bunlar kimde bulunursa imanı kamil olur. Yani kamil iman nasıl olur? Ötekiler iman var ama kamil iman olan bu sıfatlarda olması lazım. Bunlar kişinin Allah yolunda kimsenin kınamasından korkmaması. Yani sen Allah yolundasın, sen tipe bak, bak kendine dünyadan şey yapmış, dünyaya bakmıyor, şey derviş mi yahut herhangi bir şey olarak. Yani insanlar şimdi Müslüman yahut şey görünce ne olursa olsun bir şeytanın hilesiyle kötü görünüyor, utanıyor insanlar. Onlardan kimse Allah'tan başka kimseden korkma, utanma diye. Allah yolunda olan kimsenin kınamasından korkmaz. Sen Allah yolundasın, Allah yolundasın ve Allah'a şükür olsun. Ne güzel. Riya olarak amel etmemesi ve biri dünyalık riya olarak bazı yerlerde de riya olarak Müslümanlar arasında kendini daha güzel göstersin diye ibadetini Allah için diye riya için yapar. Kendi halinde olurken onu aynı şekilde yapmaz. O da riyadan oluyor. Biri dünyalık, biri de ahiretlik olmak üzere iki şeyi arasında muhayyer bırakıldığı zaman ahiretlik olanı şeyi tercih etmesidir. Yani iki şey şık var. Bu dünya menfaati var, bu ahiret için menfaat var. Dünya ya ikisinden birisi olacak. Hangisini tercih ederse ahiretliği tercih eden insan kamil imanda olan insandır. Hamlul asa alametul mümin ve sünnetul enbiya. Baston taşımak ya da asa taşımak mümin alametidir ve peygamberlerin sünnetidir. Bu peygamberlerin herhalde asaları vardı her birisinin. Hazreti Musa'nın asası da o da meşhur. O da Hazreti Şuayb aleyhisselam vermişti. Peygamber Efendimizin de elinde asaları vardı. O müminin yani peygamberlerin sünnetidir.
ثلاث من الإيمان الحياء والعفاف والعي عي اللسان غير عي الفقه والعلم وهن مما ينقضنا في الدنيا ويزدنا في الآخرة وما يزدنا في الآخرة أكثر مما ينقضنا مما ينقصنا وهن ينقصنا من الدنيا ويزدنا في الآخرة وما يزدنا في الآخرة أكثر مما ينقصنا من الدنيا. وثلاث من النفاق البذاء والفحش والشح وهن مما يزدنا في الدنيا وينقصنا في الآخرة من الآخرة وما ينقصنا من الآخرة أكثر مما يزدنا في الدنيا. Üç şey imandandır. Bunlar utanma duygusu, yani haya, utanma duygusu imandandır. İffet, şerefli olmak, iffetine muhafaza etmek. Kadın ya erkek işi de iffet aynıdır. Şimdi bu şey, erkek ayrı, kadın ayrı olmaz, hepsi aynı. İlim ve fıkıh dışındaki konularda az konuşmaktır. Bunlar ahiret azığını artıran, dünya azığını da eksiltilen şeylerdendir. Yani bu üç şey ahiretin faydasını artırır, dünyadaki azaltır. Ancak ahiret azığından artırdıkları dünyalıktan eksilttiklerinden daha fazladır. Yani bunlar dünya için zanneder ki insan dünyalığı azaltacak ama ahiretin sevabını artırırlar. Dünyalıktan da eksilttiklerinden fazladır yani o. Yani onun için yani şey olarak, kazanç olarak ahiret daha kazançlıdır. Yani dünyada eksiliyor zannedersin rızkın şey, ya aldığın şey ama onun karşılığında ahirette çok daha fazla kazanç oluyor. Üç şey de nifaktandır. Yani münafıklığın alametindendir. Bunlar kötü söz, yani kötü konuşmak, hayasızlık, utanmazlık ve cimriliktir. Bunlar da dünyalığı artıran, bunlar yani şey zannedersin, dünyalığı artıran, ahiret azığını eksilten şeylerdir. Yani dünyalığı çoğalttı zannederler. Halbuki ahiretin sevapları azalttırır. Ancak ahiret azığından eksilttikleri dünyalıktan arttırdıklarından daha fazladır. Yani o şeye bakarsan zarardadırlar. Yani dünyada bir şey kazandık zannederler. Halbuki ahirette çok kaybetmişlerdir.
El iman afifun anil maharim afifun anil matami'. İman haramlardan sakınmak ve mevcut olanla yetinmektir. Yani iman olan insan haramlardan sakınacak, elinde olanlar yetinmektir. Başkasına harama bakmamak. Allah vermiş, onların o imanla bu Allah'ın bize verdiğidir. Bu bize yeter, artar bile deyip başka harama bakmamaktır. Haslatan la yectema'an fi münafık husnu semtin ve la fikhun fi'd-din. İki haslet, yani iki sıfat bir münafıkta bir arada bulunmaz. Birisi bulunabilir ama ikisi birden bulunamaz. Bunlar güzel davranış ve dinde ilimdir. Yani güzel davranış olabilir tek başına o münafıkta. Ama dinde ilim olmaz. Ya dinde ilim olur, güzel davranış olmaz. O da münafıkların sıfatındandır bunlar. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. إجابة إلى شرف النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين قدماء شرائعهم وإلى أرواح الأئمة الأربعة وإلى أرواح مشايخنا في طريقة النقشبندية العلية، خاصة إمام طريقة غوث الخليقة خواجة بهاء الدين محمد ويسير البخاري، سيدنا عبد الخالق الغجدواني، مولانا شيخ شرف الدين داغستاني، مولانا شيخ عبد الله فايز داغستاني، مولانا شيخ محمد ناظم عادل الحقاني، وسائر سادات المصدقين وآبائنا وأمهاتنا، خاصة إلى رحمن حضرت وجوارهم Hüseyin Hafız Efendi ve Rıfaka Hacı Mustafa Turan cümlemiz geçmişler ruhları için. La Teala El-Fatiha.